Fî zâlike. Peki ilmin çoğalması medeniyetin peki umranın peki çoğalmasına paraleldir. Ve sebebu fî zâlike. Buradaki sebep nedir? Enne ta'limel ilmi, ilim öğretim sistemleri var ya, kema kaddemnâhu, daha önce söylediğimiz gibi min cümleti sanâi'i, bunlar beceri ve sanat kabilinden şeylerdir bunlar. Ve sebebu fî zâlike enne ta'limel ilmi kema kaddemnâhu min sanâi ve kad künnâ kaddemnâ. Ve yine biz daha önce ne söylemiştik? Fakat künnâ kaddemnâ enne sanâi'a, sanatlar hı, yeniden yeniye peki bütün gelişmeler vesaire enne sanâi'a innema teksu fil amsar. Bunlar köylerde değil ya, yani nüfusun birikim kazanmış olduğu merkezlerde bu olur. Mustafa Sabri Efendi rahmetli Mevkıful Akli vel İlim Rabbil Alemin ve İbadil Murselin de birinci ciltte e, o işte Mısır'da yazmıştı kitabı. Diyor ki Mısır'ın Ezher'i diyor, Fatih medreseleri diyor. İstanbul'da diyor. Bakıyorsun e, şeyden Avrupa'dan gelen seyyahlar, turistler zamanda vesaire gelen İstanbul'da kalıyor, başka yere gitmiyor. İstanbul Osmanlı'ydı. Osman, o hani İstanbul demek eşittir Osmanlı Devleti demektir. Bir İstanbul tek başına Osmanlı medeniyetini yansıtacak kadar birikim sağlamış bir memleket idi. En büyük şehir. Köylerde ne olacak peki? İşte o kadar. Ne oluyorsa. Bir yerde köyler mezardır senin anlayacağın. Peygamberler bile insanların yani daha fazla birikim sağlamış olduğu bölgelere gönderilmiştir. Ben köye gideyim işte köyde ben ilim yaparım vesaire. Ne yaparsın orada peki? E yapsan da peki ee, sahil yerlere paralel ne yapacaksın peki? Şey yok. Peki, fakat künnâ kaddemna enne sanâ'a innema teksuru fil emsâri ve alâ nisbeti umrâniha, şehirlerin peki kalkınma ve hamleleri oranında peki ve alâ nisbeti umrâniha, peki hangi konuda yani? Fil kesreti çokluk, vel killeti azlık, vel hani o şehir ne kadar mesela kalabalıksa, ne kadar mesela kalabalığı az ise, vel hadara ondan sonra medeni yapısı, vel taraf ondan sonra lüks vesaire falan filan, yani ne, ne miktar oluyorsa tekünü nisbetu sanai fil cevde vel kesra. Orada peki sanatlarda ne oluyor? Ondan sonra iyilik, ondan sonra güzel ve çokluk noktasında aynı şey yani değişen bir şey yok. Niye? لِأَنَّهُ bunlar var ya bu, yani bu umranuha, evet, umraniha fil kesre vel kille vel hadara vel taraf. Peki لِأَنَّهُ bütün bunlar nedir? Emrun. Bunlar bir, öyle bir durum ki zaidun, artı durum bunlar. Alel maaşi. Gündelik mesela, yani diyelim ki mesela lüks yok, o yok, bu yok vesaire. Asgari hayata, tamam mı? E, artı olan durumlar bunlar diyor.
Asgari hayat ne? Bir tane ineğin olur, değil mi İbrahim Hoca? Ondan sonra kuzun olur, tavukların olur. Gündelik yiyeceğini çıkarırsın, şudur budur, tarlan, bağın, bahçen ekersin mesela. Aa, bu maaştır bu. Ama bu bahsettiği ondan sonra hadaret, teref, bilmem ne vesaire. Bunlar diyelim işte e, la yani asgari hayat seviyesinin üzerinde gelişmeler bunlar diyor. Ha, öyleyse femeta fadalet yani yani femeta, femeta zadet yani femeta fadalet ne zaman ki artış olursa, artarsa ne? A'malu ehlil umrani efendim yani medeni insanların e, iş çalışmaları, uğraşları an maaşihim gündelik zaruri hayat standartının üzerine katlama yaparsa yaparsa femata fadalat a'mal el umran an maaşihim o zaman ne olacak peki? İnsarafet e, ila ma verail maaşi gündelik yaşamın ötesine yönelecektir. Minet tasarrufi. Evet. İnsarafet yani a'mal el umran. O yani medeni olan insanların peki amelleri yönelecektir. Nereye? İlâ mâ verâil maaşi. Gündelik yaşamların peki ötesine. Peki mâ verâil maaş neden ibaret? Hani minet tasarruf fi hasiyetil insani. İnsanın sahip olmuş olduğu hasaisin peki e, artması, hususiyetlerinin, hususiyet, hususiyetlerdeki tasarrufu, yani insan ufku senin anlayacağın. İnsanı insan yapan temel değerlerde mutlaka peki ne olacaktır? Bir artış olacaktır. Bu da bir kaidedir. Peki şimdi bizden ne var peki? Tamam ben bugün gün, gün, bugün günümü kurtardım ben. Peki yat aşağı. Hayır arkadaş. Olmaz. Olmaz. Bak ilahi kanun böyle. Eğer gündelik yaşantının üzerine artı bir şey koyabiliyorsan iş tamamdır. Resul-i Ekrem ne buyuruyor? Men istava yevmen fehu mağbunun. Peki. Bu iki günü bir olan ziyandadır. Bu günü dünden eksik olan melundur buyuruyor. Yusuf Karadavin El-Vaktu indel Muslim diye bir kitabı vardır. Böyle var ya, gözüne böyle sürme yapacaksın onu. Zaman tanzimi olmayan hiçbir insanın davası yoktur. Zaman disiplini olmayan bir insanın efendim asla ve kat'a yapacağı hiçbir şey yoktur. Önce zaman konusunda disiplin. Resul-i Ekrem buyuruyor, La tezalu kadema abdin yevmel kıyame hatta yus'al an arba'a. An umrihi fîmâ efnâhu ve an cesedihi fîmâ eblâhu ve an ilmihi mâzâ amile bihi ve an mâlihi min eyne iktesebehu fîmâ enfekahu. İlk hesap an umrihi fîmâ efnâhu. Var mı böyle bir zaman tanzimimiz mesela? A burada mesela mütevazi bir çalışma yapıyoruz. Diyelim mesela ilk mesele beş yılda neyi hedefliyorum ben? İkinci beş yılda neyi hedefliyorum ben? Üçüncü beş yılda neyi hedefliyorum ben? Burada ne sözler var, ne sözler.